İzmir'de yaşıyorum. Sivas'a tatile geldim. Kışa yakalandık. 3-4 gündür köyde mahsur kaldık. Biz de boş vaktimizi değerlendirdik. Böyle güzel bir kardan ev yaptık. Sobası, pacası, ateşi hepsi içinde. Evet sevgili dostlar, burada Kangal Sivas Etyemez Köyü. Kardan ev yaptık. Kerpiç usulü. Saz söz muhabbet devam.
Çıkalım kaleye bir akşamüstü, bir akşamüstü. Sen Sivas'ı seyret yar, ben de seni. Evimizde güzel olmuş ne güzel yağmış ne güzel.
Kardan ev yaptık bugün. Dün dışarıda üşümüştük, bugün dedik ev yapalım.